Elmira hadi bize sihirbazlık gösterir misin?
Tabii.
Bunun içine mi sokacaksın? Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Bize gösterir misin? Bize gösterir misin? Wow! Nasıl yaptın bunu? Bravo! Bildiğin elma içinde. Ya bunu nasıl yaptın? İnanılır gibi değil. Elmira şimdi iki tane elma mı sokacaksın?
Evet tabii ki de.
Peki sokar mısın bizi görelim? Bravo, nasıl yaptın? Bakmak istiyorum.
Bunu da
Ya Elmira nasıl soktun bunu ya? İkinciyi de yapar mısın? Çok güzel bir sihirbazlık bu. Olmadı mı? Bir daha yap o zaman. Bravo. Elmayı... O, inanmıyorum.
Kiraz.
Elmira. Elmira. Bunu nasıl yaptın böyle? Baksana. İki elma birden. Elmira, Elmira ikisine mi yapacaksın şu an?
Tabii ilk önce bununla başlayalım.
Peki ben tutuyorum o zaman. Sen... Ay düşüyordu. Nasıl yapacak bunu ya? Nasıl yapacak? Ben hayret ediyorum. Aa, bravo, bravo.
Elmaya geçelim hadi.
Hadi bakalım ikinci elmayı nasıl yapacak? İnanılır gibi değil elma. Aa, çok güzel. Çok. Give me five.
Ah.
Olmadı mı? Şuna bakar mısın? Elmalar.
Elma.
Bakın görüyorsunuz elmalar içinde.
Ben bir.
Elmira bravo. Nasıl oldu bu? Bunu. Evet, bunun bir sihiri var. İşte göster. Gördüğünüz gibi burası kesik.
Burası.
Elmayı tutar mısın?
Burası. Burası.
Tamam, elmayı tutar mısın? Tut, tutamadı elmayı. Bunun burasını kestik. Elmaları. Bakın elma hop içinden çıktı. Elmira herkes yapabilir değil mi bu sihirbazlık oyununu?
Tabii evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi baba şimdi boya oyunu oynayacağız.
Evet, boya oyunu oynamaya gidiyoruz.
Hadi baba ben gidiyorum.